var. KPSS ile işte kamuda memur olmuş ama eğitim fakültesi mezunu. Öğretmenliğe geçmek isteyen, özellikle dünden beri sosyal medyada hem size soruları ileten hem bize iletilmesi için yazan arkadaşlar var.
Evet.
Bu konuda ne düşünürsünüz? Ücretli öğretmenlik zaten kadrolu bir durum değil. Öğretmenlik mesleğin dışında da yapan, ücretli öğretmenlik yapanlar var. Eğitim Sen bu konuda ne düşünür? Memur öğretmenler konusunda.
Şimdi memur öğretmenler meselesi çok uzun zamandan beri tartışılan bir sorun. Bu memur öğretmen arkadaşlarımız normal eğitim fakültesi mezunu olup ama öğretmenlik dışında başka işler yapmak durumunda, başka kamu kurumlarında memurluk yapan arkadaşlarımız ya da işte pedagojik formasyon almış öğretmen olmak için ama olamamış, KPSS ile başka bir kuruma görevlendirilmiş, orada çalışıyorlar. Elbette ki eğitim fakültesinden mezun olan arkadaşlarımızın çok net bir şekilde, çünkü o fakülteye girerken öğretmen olmak için giriyorlar. Oradan mezun olduktan sonra da en doğal hakları öğretmen olarak hayatlarını devam ettirebilmek. Ama bu ülkede öyle birçok dramatik durum var. Şimdi bu arkadaşlar iyi kötü bir meslek edinmişler ama diğer taraftan yine eğitim fakültesinden mezun olup ataması yapılmayan 1 milyon öğretmen var. Öğretmen adayı var. Bunlar yapılmıyor. Bunlar yapılmadığı için birçoğu artık birkaç KPSS sınavından sonra farklı işlere yöneliyorlar. Ya da birçoğu memur da olamıyor. Gidiyorlar birçok alışveriş AVM merkezlerinde kasiyerlik yapıyorlar. İnşaatlarda çalışıyorlar vesaire. Elbette ki biz memur öğretmen arkadaşların öğretmenliğe dönmesiyle ilgili bir görüşümüz var. Geçen bu konuda bizi ziyaret eden Cumhuriyet Halk Partisi Gölge Bakanı Suat Özçağdaş'la da bu durumu paylaştık. O da hani bunun bir sorun olduğunu ama meseleye onlar da şöyle yaklaşıyorlar. Bu bir sorun. Fakat ortada bundan daha büyük bir sorun var. Eğitim fakültesi mezunu 1 milyon insan. Henüz bunların hiçbirisinin ataması yapılmamış. Ya da 90 bin ücretli çalışan öğretmen adayı var. Ücretli çalışıyorlar. Bunların durumu çok daha dramatik biliyorsunuz Abdullah Hocam.
Hı hı.
Bu arkadaşlarımız asgari ücretin çok altında ücretlerle çalışıyorlar.
Evet.
Okula gitmedikleri gün ücretleri kesiliyor. Ya da herhangi bir idari